Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber İce Sream 3 oynuyoruz. Bu bölümümüzde zor modu bitirmeye çalışacağız. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. İkinci kanalımı sağ üstte koyacağım. Bakmayı unutmayın diyorum. Hadi bakalım başlayalım. Şu joystick'i düşür şey yapayım ben, düzelteyim. Heh, tamam, joystick eski haline döndü. Arkadaşlar İce Scream 3 serisi bittikten sonra İce Scream 4'e başlayacağız. Bilginiz olsun. Böyle sıra sıra İce Scream serilerini oynayacağız. Hemen saklanalım.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun. <laughs>
Gül gül, sen çok gülürsün. Sen çok gülersin şimdi. Bir dakika, reklam önce. İlk önce Sirkus'a gidelim arkadaşlar. Sirkus'ta ne yapacaktık? Bir dakika, doğru mu geldik? Bir dakika. Yanlış geldik. Sirkus'a değil, ilk önce şeye gideceğiz arkadaşlar. Metro Station'a. Metro Station'dan evsiz arkadaşımıza eşyalarını toplayacağız. Botla şapka götüreceğiz. Hadi bakalım. Aa, Rod dayı. Kaç, Rod dayı geliyor. Adam 100'de 300'de geliyor. Aha. Kaçtım. Aha, şey gördüm. Neydi adı ya? Kroki. Kroki. Kroki'yi gördüm. Kroki miydi lan onun adı? Anam, adını da unuttum.
Rod dayı gel. Sana bir sürprizim var. Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel, daha karpuz kesecektik. Kesemeyecektik. Niye ben ona yaklaştım? Of. Gittim yaklaştım adama ya. Şimdi makas bulalım. Burada makas yok mu? Evet, makası buldum. Yanlış yere gidiyorum. Hop hop hop. Şunu hop alalım elimize. Gitsin oraya. Biz Metro Station'a gidelim hemen. Orada çünkü Croquis'i gördüm ben. Bir de evsiz arkadaşımızın şapkayla botunu götüreceğiz. Hadi bakalım. İnşallah ölmezsek bu videoda arkadaşlar. Zor modda geçeriz. Dur ilk önce şapkayı alalım. Şapkayla botu. Şapkayla bot nerede? Buralarda olacak. He. Botu buldum. Şapkası nerede bu arkadaşımızın? Ha, şapkası da buradaymış tamam. Bu arada Rod dayının gülüşünü duyduk. Arkadaşımız gülüyor. Gülüyor. Hop attım. Basket. Gel. Lan gel işte buradan. Buradan gel. Gel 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 gel. Oba. Hadi bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz diyorum da birden bir denk geliyormuş. O zaman çok korkarım ha. Nerede şapka? Şapkayı da alalım. Hop. Gel gel. Hop. Oba. Ne oldu lan? Bulamadım beni. Kaçtım ben oğlum, kaçtım. Şapkayı da atalım. Ondan sonra krokiyi alacağız. Hop. Rod dayı, Rod dayı, neredesin? Neredesin? Rod dayı. Gel dayı gel gel. Sana çok güzel bir sürprizim var. Gel. Gel gel gel. Utanma gel. Gel gel gel. Buradan gel, buradan gel. He he. Oradan gel. Haydi yürü git. <laughs> Ne güzel sürpriz değil mi? Çok sevdim sürpriz herhalde. Tamam. Ben şimdi takıldım ya. Takılacaktım az kalsın. Vallahi beni öperdi. Rod dayı. Gelmiş. Buradan gelse ben buradan gidiverem. Hadi görüşürüz Rod dayı. Şimdi arkadaşlar burada işimiz daha bitmedi. Daha kamping alanına gideceğiz. Kamping alanında işimiz var. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım devam edelim. Şimdi sirkusa gidelim. Bu evsiz arkadaşımızın donunu, ay, şapkasıyla botunu verelim.
I'm going to kill some kids today.
Botunu alalım ilk önce.
I'm looking for the chump chubby ones.
Ne diyorsun Rod dayı, ne diyorsun?
Chubby kids, and we're gonna make some ice cream fun.
Manyak manyak sesler çıkarıp duruyor. Hop. Al. Birinciyi verdik. İkinciyi vereceğiz. Hop. Buradan çıkmam lazım ya, çıkamıyorum bir türlü. Heh, çıktım. Rod dayıya denk gelmememiz lazım. Şimdi şapkasını da verelim arkadaşın. Lan. Kapı açılıyor kendi kendine. Yok artık. Ne biçim karavan lan bu? Kapı kendi kendine açıldı. Şapkayı da verelim. Arkadaşımız bize bir tane anahtar verecek. Hop. Ver anahtarı. Sağ ol canım kardeşim benim. Ay sana iyi uykular. Kaç yıldır uyuyorsa. Anne, Rod dayı geliyor. Kaçın.
Is anybody watching?
Aa, çok iyi oldu. Hi. Hayır, çok iyi olmadı. Kendimi kilitledim buraya. Nerede Rod dayı? Görmedi. Salak. Evet. Parçamızın birini aldık. Şimdi fark eder. Fark etti.
Ben bunu kovalayayım. Oha. Nasıl minute çıktı hemen. Biraz kafası karışsın. İyi görmedi. Kaç. Şimdi arkadaşlar shopping center'a gidiyoruz. Evet, shopping center'ımıza gidelim hemen. Buradan da o krokiyi kullanarak bir tane neydi lan o? Bir tane kürek alacağız. O kürekle de kamping alanında bir tane yeri kazacağız. Motor shop. Burası değil, karşı. Ha, bu taraf. Tamam. Bir dakika, motor shop içinde ben bunu şuraya götüreyim. Tamam, hazır. Orası açıldı. Aa, girdi. Küreği alalım. Rod dayı burada mı? Lan şerefsiz. Oha! Yuh artık, camın içinden nasıl yakalıyor ya? Nasıl bir şey lan bu? Camın içinden nasıl yakaladı bu? Allah Allah. Şimdi nasıl karşı? Bakayım. Sağlam. Nasıl karışacağımızı da bilmiyorum ki. Levye bulacağız herhalde bir yerden. Burayı açmamız lazım. Evet. Tahmin ettiğim gibi. Evet, Rod dayı gördüğünüzde kaç. Run. Run run run.
Hop, hemen Shopping Center'a gidelim. Shopping Center'a gidelim. O küreği alalım oradan. Çabuk çabuk çabuk. Rotta'yı fark etmesin hemen. Hop. Yok artık. Kürek dışarı çıkmış. Allah'ım ya Rabbim ya. Oyunda bug var galiba. Adamın camdan beni yakalamaması lazım ya. Nasıl oluyor da yakalıyor beni camdan bu?
Huh?
Evet arkadaşlar, kamping alanına gidelim hemen. Evet, kamping alanına geldik. Şimdi burada bir yerde harita var. Şurada mı olması lazım? Burada değil. Burada mı? Değil. Lan şeye takıldım. Kapısına takıldım karavanın. Burada da değil. Nerede bu? Burada da değil. Nerede bu? Anam geliyor. Kaç. Ha, buldum burada. Lan gördü. Son hakkım.
Oh, my plan is going perfectly.
Kendimiz el ittiremiyoruz mu ya? İlle böyle mi yapmak lazım? Ya hadi be. Yok, olmuyor, yıkılmıyor. Yok. Adam karbüratör sesi gibi horluyor lan.
What is it? What is it, huh?
Hadi be, girerim bunun içine ben. Hadi biraz daha ittir şunu. Aa, girdim. Tamam. Tamam. Uyanmış. Benim hemen camping alanına gitmem gerekiyor.
I'm going to kill some kids today.
Camping alanı, camping alanı.
I'm looking for the chump chubby ones.
Hemen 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 hemen. Çünkü son hakkımız bu. Bununla yaptık yaptık. Yapamadık, bir dahaki bölüme kalacak. Burasıymış. Hemen küreği alalım. Küreği hemen alalım. Kaz babam. Tamam. Hop. Al anahtarı. Anahtarı al. Heh. Anahtarı aldım. Şimdi şuraya gidelim. Şu ağaç evin içine girelim. Tamam. Buradan yukarı çıkıp şu kapıyı açalım. Gördü beni ya. Geliyor mu? Yokum ben, yokum. Yokum lan. Lan yokum ben, nasıl gördü sen beni ya? Allah'ım yarabbim ya, nasıl görüyor bu beni? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.